Bunun için bizim tarikatımızda hiç korkmam ki cezbe hali olur da delirmek, efendim evhamlanmak, tayfa içine tutulmak, şunlar bunlar olmaz katiyen, hatta evinizi beklerler. Çok sıkıntılı olursanız manen de size yardım ederler. Size bir meseleyi anlatayım da anlayın inşallah. Birkaç tane İhvan bacımızın böyle hastalığı vardı. Gayet zayıf kalp olduğu için ameliyat edemediler. Geldiler, efendi baba ne yapacağız? Ya bizim makam var dedik. Dua edin. Elhamdülillah dua ettiler, manen ameliyat ettiler. Bu fakirde geçen sene Almanya'ya gittiğimde prostat vardı. Aman dediler, sen oraya gitmeden ameliyat ol, ondan sonra git dediler. Bir taraftan pasaportumuz oldu, davetiye geldi, uçak bileti var. Onlar bekliyor. Bir taraftan da çocuklar dedi ki öyleyse Avrupa'da ol baba dedi. Cebime parayı koydular. Avrupa'ya gittik. Gezdik. Ne yazık ki işte Adanalılar, Urfalılar, diğer kardeşler davet ediyorlar. Hep yemekleri acı. Öyle bizi bir sıkıştırdı ki ameliyat olacağız. 8.000 mark istediler. Ya buna gücümüz yetmez, bende 4.000 mark var dedim. Dediler ki seni davet eden adam onun misafiri olduğu için doktorlar seni yarı yarıya yaparlar. 4.000'e belki daha aşağıya. Geldik, o çocuk beni aldı, doktora götürdü. Doktor da hemen ameliyat olacağım dedi. Kanımızı muayene etti, idrar muayene etti. Çok güzel bir muayene yaptılar. Filmlerini çektiler. Hastaneye gideceğiz cuma günü. Perşembe gecesi çok zoruma gitti. Vardık ki hastanede hep kadın. Doktorlar da kadın, hemşire hanımlar kadın, lisan bilmiyor. Evimizde olan taze gelin, efendim Nevşehirler var, Türkler var. Şimdi evde yatacağız, bu hastalık çok kötü. Hortumla gezeceğim, ne bileyim ne. Öyle zoruma gitti, gece kalktım, namaz kıldım, sabah namazını kıldık, gideceğiz. O sırada uykulu uyanık halde hemen piranlar geldi, çok üzülme. Senin Rabbin aziz ve rahimdir, kulli şeye kadirdir. Yatırdılar, bizi ameliyat ettiler. Prostat yollarını açtılar. Uyandım, hakikaten bir kızarıklık var. Gittim ki katiyen ne idrar şeysi var ne bir şey var. 5 saat, 6 saat durur oldum. Dedim ki çocuğa, kardeşim ben gitmeyeceğim, ameliyat olmam dedim. Hayır dedi, bura Türkiye değil. Biz her muamele yaptırdık. Saat 9'u 5 geçe eğer biz oraya varamazsak 10 geçe bir polis, bir ambulans, bir doktor doğru gelir eve. Seni bulamazlarsa hudutlara hep bütün telefon derler, uçak biletçilere de telefon derler dedi. Bu adamlar acı çekiyor, bu adam ameliyat olacak derler, yakalarlar dedi. Bizim Türkiye gibi değil dedi.
Nerede olursa olsun bulurlar, hemen bıçağın altına koyarlar. Gidelim. Vardık, doktor gerisin geri bizi aldı. İsmin nedir? Yazdı. Tercümanlık yapıyor. Annem de hastalık, babam da hastalık falan. Evet, prostattan var. İşte filmlerimiz dedi. Seni ameliyat edeceğiz. Doktor bey, ben ameliyat olmam dedim. Niye dedi? Ben muameleniz yapıldı. Bir parayı yatıracağım. O da 2000 mark daha aşağı düşürdüler misafir olduğumuz için. 2000 mark yatıracağım. Ben olmayacağım dedim. Şimdi manen ameliyat olmuşsam yanında derviş taze derviş bilmez. Gavur da anlamaz. Olmayacağım dedim. Çünkü ben şifa buldum. Yeniden dedim bir daha filmimin çekilmesi. Peki dediler. Hemen bir doktora havale etti. Bizi götürdüler. Ultrason dediler oraya. Baktılar, dedi ki bunda bir damla dahi idrar kalmamış. Kanal yolları açık. Hayret hayret dediler. Eski filme baktılar, bir de ona baktılar. Öyle hayret hayret. Ne diyor? Senin hiçbir ameliyat olmana lüzum yok. Hadi gideceksin ama acele baharat değilse size bir ilaç veriyor. Bu ilacı al dediler. Geldim Türkiye'ye. Beni muayene eden doktor var Ödemiş'te. Ali Efendi oraya gider gelirmiş, samimi olmuşlar. Ben de gittim. Dedim ki bizi manevi ameliyat ettiler, sen ol acele ol diyordum dedim. Geç de yat dediler. Yattık. Kaç saatten beri? Saat 6.30'dan beri idrara gitmedim dedim. Saat 4.30. 6.30'dan 4.30'a kadar. 7-8 saat oluyor. Hayret dediler. İdrarı yaptık. Bir damla dahi kalmadı. Kanallar açık. Allah Allah, hayret hayret diyor. O onu hayret mi var? Siz Allah'a severseniz Allah sizi sevmez mi? Siz Allah'a kulluk yaparsanız Allah-u Teala da sizi o dar zamanınızda ne yapar? Kurtarır. Şek şüphe yok. Onun için 8 pirimiz siz çalıştıkça, sevdikçe onların yardımını, himmetini görürsünüz. Çünkü zamanımız acayip garayip oldu. Bak, şeyin zamanı bitiyor. Mehdi Ali Resul'ün gelmesi yakın. İsa Aleyhisselam'ın gelmesi yakın. Hızır Aleyhisselam'ın açık olması, Eshab-ı Kehf'in açık olması, gelmesi çok yakındır. Görecek inşallah. Hepimiz onun dervişi olacaksınız. Onun askeri olacaksınız. Ağlaya ağlaya görecek, rüyanızda da göreceksiniz, halinizde de göreceksiniz. Yalnız dillerinize sahip olun, İslam için çalışın. Allah rızası için El Fatiha.